Merhabalar değerli takipçilerim, Mevlüde'nin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte panel kapı temizliği yapacağız arkadaşlar. Ee, panel kapılarımız e, gün geçtikçe sararabiliyor. Bazen sararmalar yaşayabiliyoruz. Bu nedenle bu sararmaların önüne nasıl geçebiliriz? Panel kapılarımızı doğal yöntemlerle nasıl temizleyebiliriz? Bununla ilgili video çekmek istedim arkadaşlar. Öncelikle şu şekilde kovamın dibinde beyaz sabun rendesi var arkadaşlar. Bu kadarcık ben daha önce rendeledim. Sizlerin vaktini almamak adına gördüğünüz gibi beyaz sabunu rendeyle rendeledim arkadaşlar. Şimdi üzerine bir miktar sıcak su ekleyeceğim. Şimdi telefonu buhardan koruyalım. Gördüğünüz gibi şimdi suyumuz, sıcak suyumuz sabunu eritmeye başladı. Şu şekilde karıştırıyoruz. İyice sabunu, sabunu eritiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Sabunu erittikten sonra üzerine birazcık ılıtabiliriz. Çünkü eliniz yanmasın, aman dikkat edin. Şu an bayağı kaynar. Şu an iyi. Şimdi sizinle birlikte panel kapımızı sileceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle, şöyle bir kapımız var. Şu şekilde temizlik bezimizi güzelce suyumuza batırıyoruz. Şöyle kapımızı çekelim. İleri geri gitmesin. İsterseniz şöyle ışığı da yakayım, daha iyi görelim. Evet, şimdi daha iyi görüyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde kapımızın bu bölümünden başlıyoruz. Bu yöntemle kapılarınızı sildiğinizde arkadaşlar panel kapılarınızı beyaz, sararma olmayacak. Kapılarımıza neler sürmemeliyiz, onlarla ilgili de sizlere bilgi vereyim arkadaşlar. Kesinlikle çamaşır suyu, cif, yağ sökücü, bu gibi ürünlerden uzak durun. Asla beyaz kapılarınıza sürmeyin. Çünkü kapıları çok sarartıyor. Gördüğünüz gibi şu anda bile ayna gibi parlamaya başladı kapım.
Beyaz sabun doğal olduğu için arkadaşlar hiçbir zarar vermiyor. Şimdi şöyle kapımı açayım. Bezimizi ıslatacağız. Durulama işlemimize geçeceğiz. Şimdi kapımızı bu şekilde duruluyoruz. Şimdi bu tarafı hemen kurulayıp ben diğer tarafa geçeceğim arkadaşlar. Yani kapının arkasına geçeceğim. Bugün bütün kapılarımı bu yöntemle sileceğim. Genelde şu çukurlarda tozlar birikiyor. Şimdi kurulama yöntemime geçiyorum. Diğer bezimle birlikte. Birçok takipçim eminim kapı sararmalarından çok şikayetçidir. Çünkü biz bayanlar kapılarımızın sararmasından, mutfak dolaplarımızın sararmasından hiç hoşlanmayız. Dediğim gibi çok az bir beyaz sabunla ve ılık suyla bu yöntemle, yani tek bir malzemeyle panel kapılarımızın sararmasını önleyebiliriz. Hem de mis gibi şu şekilde kapılarımızı temizleyebiliriz. Pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Baktığınızda kapınızın temizlendiği belli oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu tarafı da kuruladım. Ee, sizin fazla zamanınızı almayayım. Bu tarafı sildim. Siz de bu yöntemle evinizde panel kapılarınızı temizleyebilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyorum.